DNA'nın yarı korunumlu eşlenmesine gelelim. Şimdi normal azotlu bir DNA molekülünü alıyoruz. Normal azotlu, normal azotlu. Bu DNA'mızı ağır azot içeren nükleotitlerin bulunduğu ortama koyuyoruz. Mesela şu ağır azotlu adenin, ağır azotlu timin, ağır azotlu guanin gibi. Arkadaşlar, beyaz renkli gördüğümüz nükleotitler veya zincirler normal azotlu olsun. Sarı ile gösterdiklerimiz ise ağır azotlu olsun. Şimdi DNA'mızı eşleyelim. Bu iki zincir birbirinden ayrılacak. Bir normal azotlu zincir, bir diğeri normal azotlu zincir. Ortamda ne var? Ortamda ağır azotlu nükleotitler var. Şimdi bu ağır azotlu nükleotitler bu zincirin karşısına gelecek. Şu anda geldi ve DNA'mı sentezlemiş oldum. Buraya da aynı şekilde geldi, DNA'mızı sentezlemiş oldum. Şimdi biri normal azotlu, diğeri ağır azotlu. Zincir taşıyan iki tane DNA meydana geldi. Arkadaşlar, bu iki DNA'nın ikisi de melez. Çünkü ipliklerinden biri normal azot taşıyor, diğeri ağır azot taşıyor. Bu birinci eşleme. Şimdi ikinci eşlemeye geçelim. Bakalım ne olacak. İkinci eşlemeye geçtiğimizde yine şu zincirleri birbirinden ayıracağız. Şurada görmüş olduğumuz normal azotlu zinciri buraya yazdım. Buradaki normal azotlu zinciri buraya yazdım. Buradaki ağır azotlu zinciri buraya yazıyorum. Buradaki ağır azotlu zinciri buraya yazıyorum. Şimdi 4 tane zincirim oldu. Çünkü 2 DNA'm vardı. Toplamda da 4 zincirim var. Hepsini birbirinden ayırdım. Ortamda ne var? Ağır azotlu nükleotitler var. Bu ağır azotlu nükleotitleri zincirlerin karşısına yeni zincirler oluşturmak üzere getiriyorum. Bakın şu anda DNA sayım kaç oldu? 4 oldu. 4 tane DNA oldu. Bu 4 DNA'nın kaçı melez? Şu 1, şu 2. 2 melez DNA oluştu. Peki kaçı melez olmayan? 1, 2. 2 de melez olmayan DNA var. Arkadaşlar, sorularda melez olmayan DNA'ların kim olduğunu nasıl anlayacağız? Hangi ortamda eşliyorsam melez olmayanlar o. Şu anda benim bu DNA'mı eşlediğim ortam ağır azotlu. Bu yüzden melez olmayanlar ise ağır azotlu DNA'lar olacaktır. Burada ne dikkatimizi çekiyor? Bakın birinci eşlemede 2 melez DNA'm var. İkinci eşlemede de 2 melez DNA'm var. Üçüncü eşleme olsaydı onda da 2 melez olacaktı. Yani melez sayım değişmeyecekti. Bunun nedeni nedir? Ana DNA'ya bakıyorum. Ana DNA'da ortamdan farklı olan 2 tane iplik var. Ortamdan farklı 2 iplik var. Ortamdan normal azotlu nükleotit gelmeyeceğine göre o zaman iki zincir hep normal zincir olarak devam edecek ve karşılarına ağır azotlular geldiğinde iki tane melez olarak devam edecek. O zaman şöyle yapacağız. Ana DNA'daki ortamdan farklı zincir sayısı bize melez sayısını verecek. Şu anda ortamda ağır var. Ana DNA'mda normal azotlu iki tane zincir var. Birinci zincirim, ikinci zincirim. O halde kaç melez olur burada? 2 melez olur. Kaç kez eşlerseniz eşleyin.
Şimdi melez bir DNA'yı ağır azotlu ortamda eşleyelim. Hemen zincirleri birbirinden ayıralım. Ayırdım. İki zincir oldu. Ortamda ne var? Ağır azotlular var. Ağır azotlular bu zincirlerin karşısına gelir. Kaç DNA oldu? 2 DNA oldu. Bakın şimdi kaç tane melez var? Bir tane melez var. Bir melez artı bir melez olmayan. Melez olmayanlar kimdi arkadaşlar? Hangi ortamda eşliyorsam o idi. Hangi ortamda eşledim? Ağır azotlu. N15'li, N15'li. Yani bir tane de ağır azotlu DNA olur. Bir sonraki eşlemede de yine bir melez olacak arkadaşlar. Az önce gösterdiğimiz, şurada gösterdiğimiz gibi ana DNA'mda ortamdan farklı kaç var ya da zincir var diyelim. Bakın şurası bir, başka yok. Bura ağır, ortamdaki de ağır. O zaman bana kaç melez verecek her defasında? Bir melez verecek. Şurada gördüğünüz gibi. Hemen bir örnek çözelim. Ağır azotlu bir DNA molekülü. Bakın bize verilen bu sefer eşleyeceğim DNA ağır azotlu bir DNA molekülü. Normal azotlu ortama bırakılmıştır. Normal azot içeren bir ortama bırakılmış ve 5 kez eşlenmesi sağlanmıştır. Buna göre melez DNA sayısının melez olmayan DNA sayısının oranı normal azotlu nükleotitlerin ağır azotlu nükleotitleri oranını bulun demiş. Şimdi DNA'mın eşlenme sayısı 5. Oluşan toplam DNA sayısı 2 üzeri 5'ten 32 adet DNA. Ne yapıyorduk biz arkadaşlar? Ana DNA'ma bakıyordum. Ana DNA'mda ortamdan farklı kaç iplik var? 2. 1, 2. Ağır, ağır. Ortamda ne var? Normal. O zaman bu bize melez sayısını veriyordu. O halde 2 tane melezim olacak. Geriye kaç tane kalıyor? 30 tane DNA kalıyor. Peki bu 30 DNA neydi? Hangi ortamda eşlediysem oydu. Hangi ortamda eşledim? Normal azotlu ortamda. 30 DNA'mda normal azotlu DNA olacak. Şimdi A şıkkına geldiğimiz zaman melez sayısının 2, melez olmayanlara oranı 30. Yani 1 bölü 15 çıkacak. Burada arkadaşlar normal azotlu nükleotitlerin ağır azotlu nükleotitlere oranı sorulmuş. Burada DNA'lar sorulmamış. Nükleotitler sorulmuş. 2 üzeri 5'ten toplam DNA sayım 32 adet DNA olur. Arkadaşlar ben bunu zincir sayısından gideceğim. Şimdi bakın bu zincirdeki toplam nükleotit sayısı A kadarsa bu zincirdeki nükleotit sayısı da A kadardır. Şimdi bizim burada toplam kaç zincirimiz olur? 32 tane DNA olduğuna göre bakın bir DNA'da kaç zincir var? 2 zincir var. 32 DNA'da kaç zincir olur? Zincir olur. Peki bu zincirlerin kaç tanesi ağır azotlu? Ana DNA'da 2 tane ağır azotlu zincir var. Ortamda zaten normaller var. Normalden başka bir şey gelmiyor.
Bu yüzden 2 tane zincir ağır azotlu, geriye kalan 62 zincir ise normal azotlu olur. Şimdi her zincirin nükleotit sayısı A kadarsa benden ne istemiş? Normal azotlu nükleotitlerin. Kaç tane? 62. 62 çarpı A bölü ağır azotlu nükleotitler. 2 zincir vardı. O da A kadar nükleotit taşıyordu. Sonuç ne olur? 31. Normal azotlu bir DNA molekülünün diyor N14, N14 ağır azotlu ortama bırakmışız. N15'li bir ortama bırakmışız. Bu ortamda kaç kez eşlemişiz biz bunu? 3 kez eşlemişiz. Arkadaşlar 2 üzeri 3 eşittir 8 tane DNA'mız olacak. Ne demiştik? Ana DNA'da ortamdan farklı iplik sayısı bize melez sayısını veriyordu. Ortamda ağır azotlu nükleotitler var. Ana DNA'mda 1, 2. 2 tane normal var. O zaman bu 8 DNA'nın 2 tanesi melez DNA, 6 tanesi ise melez olmayan. Melez olmayanları nasıl buluyorduk? Hangi ortama bıraktıysa o oluyordu. Hangi ortama bırakılmış? Ağır azotlu ortama. O halde ağır sayımız 6. Ağır azotlu DNA sayımız. Şimdi soru A diyelim. Normal azotlu DNA'ların ağır azotlu DNA'lara oranı nedir? Şimdi bakıyorum benim burada hangi DNA'larım var? 2 tane melez DNA'm var. 6 tane ise ağır azotlu DNA'm var. Normal azotlu bir DNA var mı? Yok. O yüzden bu sorumuzun cevabı bu şekilde olacak. Peki soru şöyle sorsaydı. Normal azot içeren DNA'ların bölü ağır azot içeren DNA. Bu sefer bana normal azotlu DNA demiyor. Normal azot içeren DNA diyor. Şimdi arkadaşlar melezlerimizin bir tanesi normal, bir tanesi ağırdı. Bir tanesi normal, bir tanesi ağırdı. Melez DNA'larında normal azotlu azot içeriyor. Normal azot var. O yüzden normal azot içerenler melez DNA'larda, ağır azot içeren DNA'larımız ise melezlerde de ağır azot bulunmaktadır. O zaman toplam 8 DNA'mın 8'inde de ağır azot bulunmaktadır. Şimdi burada toplam 8 DNA'mın ikisi melez, 6'sı ağır. Bunu bir tüpte bırakırsak, şöyle bir tüpte, arkadaşlar tüpün dibinde toplanacak olan DNA'lar ağır azotlu DNA'lar olacak. Zaten ağır. Orta kısımda toplanacak olanlar melez DNA'lar olacak. Üst kısımda eğer varsa normal azotlu DNA'lar olacak.
Benim yaptığım bu soruda normal azotlu DNA'm yok, 0. Melez DNA'larım 2, ağır azotlu DNA'larım ise 6. Yani 1'e 3 oranı burada ortaya çıkmış olacak.